Merhaba, sistemleri göstermeye devam ediyoruz. Bugün de sizlere tam sizin istediğiniz gibi uyuşturucu sistemi bulduk, editledik. Size göre yaptık. Sizin isteğinize göre. Onun için Ryder'ın arka bahçesine gidiyoruz. Yalnız bu pick-up, yani bu alma yerlerini daha başka yerlere de ekleyeceğiz. Şimdilik Ryder'ın arka bahçesinde bir tohum satın alma merkezi var. U satın al komutumuzda tohum almaya başlıyoruz. Uyuşturucu tohumumuz var veya gübre yoksa uyuşturucu imal edemiyoruz. Veya gübremiz var, uyuşturucu tohumumuz yoksa gene imal edemiyoruz. İkisi de olmak zorunda. Gübre alıyorum. Tele basıyorum. Herhangi bir yerde o ek komutunu kullanacağız. Yalnız bunu ektiğimiz zaman bir başkası gelip toplayabilir. Onun için kendi evinizin önü olabilir. Oluşum mekanınız olabilir. Oralara ekin. Ya da ne bileyim gizli bölgeleriniz olabilir. Oraya ekin. Yoksa bir başkası alabilir. <clears throat> 15-20 dakika bekleyin diyor. Bunu kontrol etmek için U topla yazıyoruz ve orada yazıyor zaten 19 dakika bekleyin diye. Bunu aldıktan sonra, topladıktan sonra envanter ile bunu kontrol etmemiz lazım. Şu an benim hiç yok. Bunu sat komutuyla da pardon, U sat komutuyla da bir başkasına satabilirsiniz. Yalnız burada oyuncu ID veya isim. Yani U sat oyuncu ID olarak tab'daki şu ID olacak. U sat Diego da olabilir. Yani ismini yazabilirsiniz. Biri de size istek gönderdi mi U al komutuyla da alabilirsiniz. Bunu da U iç komutuyla içebilirsiniz miktar olarak. Ne kadar kaç miktar içtiyseniz can barınız da o kadar artar ve efekt uygular. Ben şuraya önceden ekmiştim, bakayım kaç dakika var göstermek için. U topla diyorum. Daha 11 dakikamız varmış. Yani mantığı siz anladınız. Toplayıp envantere geliyor zaten. Onu kontrol edebiliriz. Sistem böyle işliyor. U iç komutuyla da içebiliyoruz yani. Ve satabiliyoruz. Toplayıp gezdirebiliyoruz. O artık size kalmış. Neyse, teşekkürler arkadaşlar.